Yalı Çapkını yeni bölümünde aile içinde süregelen çatışmalar yeni boyutlara gelecek. Ferit'in Seyran'a olan bağlılığını daha somut adımlarla göstermesi bekleniyor. Seyran, Ferit'in değiştiğine inanarak ona yeniden güvenmeyi düşünecek. Ancak Ferit'in geçmiş hatalarından kaynaklanan pişmanlığı, çiftin ilişkisini ilerletmekte hem bir fırsat hem de bir zorluk olacak. Halis Ağa'nın otoriter tavırları ailedeki diğer bireylerde rahatsızlık oluşturacak. Orhan ya da diğer karakterler kendi çıkarlarını korumak için Halis Ağa'ya karşı harekete geçecek. Bu durum aile içinde yeni bir bölünmeye yol açacak. Aile dışından gelen bir düşman Ferit ve Seyran'ın birlikteliğini tehlikeye atacak. Geçmişteki olayların intikamını almak isteyen bir kişi bu bölümde planlarını devreye sokacak. Bu durum çiftin daha fazla dayanışma göstermesini gerektirecek. Seyran'ın ailesiyle ilişkilerinde olumlu bir dönüşüm olacak. Kazım'ın Ferit ve Seyran'ın mutluluğunu sağlama konusunda daha yapıcı bir tutum sergilemesi ihtimaller arasında. Ancak bu işbirliği Seyran için yeni fedakarlıklar anlamına da gelecek. Bölümde Ferit ve Seyran arasında büyük bir yüzleşme yaşanabilir. Bu yüzleşme geçmiş yaraların tamamen kapanmasını veya daha büyük çatışmalara yol açmasını sağlayacak. Bu bölüm hem duygusal hem de dramatik açıdan dolu bir bölüm olacak. Betül, İfakat ve Gülgün tarafından köşeye sıkışacak.